Aynen öyle. Günaydın dostlar. Bugün yine garip bir rota. Hatay İskenderun Arsuz. Buranın ismi neydi Mustafa?
Şu an Madenli.
Madenli'deyiz abi. Gene mükemmel tarla yolları. Böyle sağlı sollu her yer yeşil. Gördüğünüz gibi.
Dağlara doğru.
Şimdi bu dağlara doğru tırmanış yapacağız. Farklı köy yollarından. Geçen yine yapmıştık 2021 girişinde. Yine böyle farklı bir rota yapmıştık. Bugün 3 kişiyiz. Mustafa, Burak, ben üçümüz. Koşullar hala pandemik. Aradan 15 yıl sonra bundan bahsedeceğiz. Vay anasını nasıl zamanlarda diye. Yüzümüz maskeli. Ha, böyleyim. Birazdan araziye tam çıkınca da maskeyi çıkartıyoruz oralarda zaten. Hareket halindeysek zaten mesafeliyiz. Bu şeyle kullanıyoruz genellikle. Birbirimize etki etmeden.
Dedim oğlum neredesin? 3 aydır görüşemiyoruz. Özledim dedim. Sabah buradaydı. Adam böyle olur işte.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Paylaştım canım. Baktım nazik tatlı bir sistem var. Dedim yarın sabah geliyorum. <laughs> Sabaha kadar buradayız bugün.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
Be, be, be. Azma zamanı. <laughs>
Gazıma gel. Çek koltuktan aşağı in.
Piston aşağı diyor. Şuradan bir uçayım.
Oy. Çok güzel ya. Ay. <clears throat> Oh. Ay. Böyle kısa patlamalarla sürüş çok güzel oluyor.
Bilmiyorum.
Ama araba engel oluyor. Başkan geçiyorum. Çok iyi. Geçen sefer burada tam şu virajda ön lastiğim kaymıştı. <laughs> Buraya kaçmıştım. Ya şu parkenin üstünde topraklar çok riske sokuyor işi. <laughs> O çok güzel taş atıyor. Geliyor. Aa, bayılırım.
Yavaş yükselip adam kayıyor.
<laughs> Az sonra alır gene diyor tabii.
Birazdan o suyun oraya gideceğiz. Orada yemek yiyeceğiz. Tam orada. Yemek yapma yerine geldik.
Sol ayağımla. Durmama yakın sol ayağımla var.
Mükemmel ya.
Attım dedim böyle kenara.
Harika ortam var. Aa! Aa! <laughs> Su yüksekmiş. Panik oldum.
Ha benim lastiği ortadan
<laughs> Mustafa gene tahrik oldu, uluyor. <laughs>
Şuna bir yerin adam. Ben dedim düşüp düşüp.
Ne kadar diken varsa geçtim. Ben geçebilir miyim? Deneyelim. Geçtim vallahi. Diken mi lan bunlar? Ah ah. Ah <laughs> ayağım battı. Hiç hoş değil. Dikenler var. Mecbur kaldırdım bisikleti, öyle geçiyor. Allah, bu da diken. Kesin lastikler patlayacak.
Yaklaşık 2 yıldır patlat. Ben yedek iş lastiğini kullanıyorum.
<laughs>
Ama teneke demiyor ha. Lastiği teker aynen tadı işte. İki kere. İyi gene. Elinin şey yapmadığını biliyor. Yakışmadığını.
Daha mı gidecek? Burada kalsın bunlar. Bak bak bak. Hayvan hayvan duvara sürüyor.
İt it, bak duvara itin. Hayvan hayvan. Hı?
Tam yeri.
Yedin mi lafı?
Kim Nokia sürüyor oraya değil.
Yedin mi lafı?
Adam doğru ama.
Şu an içimin yağları eridi.
Yanlış değil, adam doğru.
Ben 2 yıl dolaşsam ben böyle laf yapmadım daha.
<laughs> Abi adam haklı ama yani.
Biliyor musun abi?
Hatırladım.
Şuradan geçebilir miyim acaba? Oradan çıkılmıyor. Çıkılsa güzel olur ama. Burası da mükemmel. Harika ya. Cennet resmen. Mükemmel. Yazın olsa kesin burada yüzerdim. Kesin yani. Bir dakika düşünmeden şunun ortasına yatardım şuraya. Orada keyif yapardım su üstünden aka aka. Yazında mı gelsem ne yapsam buraya? Manzara da süper ha. Burası çok güzel. Daha önce de buradan gittik. Ara yollardan dolanıp Aşıklar Tepesi'ne tırmanacağız. Orası da çok mükemmel manzarası olan bir yer. Arsuz'daki en güzel manzaralardan. Şu manzaraya bak ya. Efsane. Yolu takip et.
Buraya mı gidecek?
Manzara var. Aa, çok iyiymiş be manzara. Nereye gidiyoruz? Konacığa mı? Ortak Konacığa mı gideceğiz? Ne diyeyim? Severim. Yön göster, hızlanamıyorum, gaza geliyorum.
Hey yavrum be.
Nasıl manzara?
Nereye gidiyoruz? Şuradan yol aşağı iniyor mu?
Deniz manzara nasıldı?
<laughs> Yol süpermiş lan.
Şey gibi denize uçacakmış gibi.
Beni daha önce niye getirmedin buraya? Burası çok iyiymiş.
Yeri göstereyim arka tarafta.
Ben buradan inerim.
Manzara nasıl bilmiyorum.
<laughs> Ben buradan inerim. <laughs>
Buraya geldim. Geçen video çekmiştim ya.
He.
Tam o senin durduğun yerde videoyu bitirdim. Baktım yol bitti, burada durdum. Şurada da bir iki genç oturuyordu.
Ha.
İki sevgili.
Oh.
Baktılar şöyle.
Ağızlarının tadını biliyorlar.
Yok kız böyle dedi.
Mekan süper yani.
Sen bu hayatı yaşıyorsun dedi. Döndüm ben de siz de yaşıyorsunuz dedim. <laughs>
<laughs> Doğru tabii canım. Biz yaşıyorsunuz, siz ne yapıyorsunuz? Boş mu yaşıyorsun?
Bilmiyorum. Deli gibi indim aşağı.
Şuradan yol iniyor mu acaba ya? Bu yol yavaşmış ya. <laughs> Öbür taraf olsa daha iyi olurdu. Şimdi buradan tırmanacağım. Sonra geri ineceğim. Tırmanış boşuna uzun sürmesin diye kapatıyorum şimdi. İniş videosu yapacağım buradan. Evet, tırmandım. Şimdi geri iniyorum. Ah, feci bir yer. O dağ, az önce şunun üstündeydik. Şimdi dolanıp aşağı indik. Şimdi buraya ben geri tırmandım şuradan, çaprazdan. Manyak bir yer. Ah, çok güzel be.
<laughs> Çok güzeldi lan. <laughs> Oy. Şuradan inseymişik inilirmiş. Efsaneydi ora. <laughs> Tamam şeytan taşlama. <laughs> Yapma. Susalım. Yo açık daha. Söveceğim mi? <laughs>
Bizim pompa yeri. Pompaya buraya girdiler. Tekeriyle geliyor. Duvara tırmandı.
Teker inenler burada ha. Burası Aşıklar Tepesi. <laughs> Ondan böyle diyorlar.
Ne güldüm orada ya. Hiç beklemedim bir de o aksiyonları.
Ben şuradan direkt inip orada biraz manzara izleyeceğim.
Nerede?
Geçen sefer indiğim yerde.
Evet. Bak bir yere bak.
He, ora bura mıydı?
Ha oraydı işte.
Kaç bizi geçti.
Benim o çektiğim videoda hiç söylemeden daldım oraya direkt. Mustafa şok oldu. Bakayım inilir mi? Nerede?
Yok sayın.
İnilir. Burada manzara iyi. Burada daha iyi ya. 3 ay önce buraya geldiğimde akşam üzeriydi. Manzara bu kadar iyi değildi. Işık biraz zayıftı. Şu an daha güzel. Daha efsane. Aşıklar Tepesi'nin uç burnu. Önümüzde Arsuz'un denizinin koyu. Mükemmel. Ortalık harika.
Bilmiyorum, bana mantıklı gelmedi.
Zaten fazla yani. Artık şey lastiği oluyor yani.
Hiç lastiği, çıkışı yok.
Çok güçlü adam işi.
Ya gerek yok.
<laughs> Öldürür yani.
Gücü boşa harcamanın mantığı yok.
Sağa dönüş var.
Bir şey mi dedim?
Telefon uğraşıyor, anlamadım ne dediğini.
Hı?
<clears throat> Bir üşüyoruz, bir sıcaklıyoruz.
Durunca soğuyor.
Gene üşüdüm.
Bir de yemek yiyince üşüyor.
Aa, canım çay istedi. Vay be, bomboş. Alışık değilim buraları böyle görmeye.
Kışın kimse yok.
Bir de sel gelmiş bak, su gelmiş şuralara kadar.
Ben kışın burada tek başıma evden çıkıp şeye kadar yürüdüm diyor.
Hoca. <clears throat> Çok güzel yer ya bura.
Manzara.
Yaşlanılacak yer yani. Senin zincir dövüşüyor resmen. Yağ istiyorum, yağ istiyorum diyor. Cır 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 cır.
Abi yerim temizliyor ya.
<clears throat>
Yani sahilde bile kumda dolaştık.
Ha?
Daha ne istiyorsun? Sahile gidip hala kumdayız.
<laughs> Aynen. Bu nasıl gelmiş buraya?
Sahil diyor ya işte.
Bu kadar mı getirir mi ya?
Burası dere gibi akık herhalde.
Buraya kum bak.
Allah Allah. Şuradan belki atmış.
Deniz kudurmuş.
Dün delirdi ya deniz.
Deniz kudurunca kumlar da buraya.
İyi.
Olabilir. Rüzgar sıfırımızda. Oh mis gibi bomboş.
Ah.
Harika ya.
Kesene bereket.
Aynen, kesene bereket ya. Rahatladım ya.
Tamam bir daha gelelim Mustafa gelsin biz gezdirek.
İşte he diyorum.
Hırpalayak onu bir. <laughs> Çoktandır hırpalamıyormuş kendini, çok sakin geziyormuş.
<laughs>
Deli taklidi yapar.
Ona bir yayla yaptırak sofuları buradan çıkar.
Deli taklidi yapar.
Ölür lan oradan o.
Otobüs var.
Yani oradan ölür o diyorsun da sen de ölün yani.
Ya ölüyorum zaten orada standart.
O bu rubleyle sen de faydalı değil orası. Sana da faydalı değil.
Yani çıktım da sen bana sor. 42 almam lazım da.
Önüme geçin bakayım. Şu köprü önümden geçin. Mail görünsün.
Dur kaldırayım mı?
Mail görünmüyor siz arkada olunca. Aynen, kamera referans.
İyi diyor, önde gidersen iyi görünüyor diyor. Hiç belli olmaz.
Tabii canım.
Ve yokuş da yok.
O değil, rüzgar gene mi arkamızda? Niye hiç esmiyor? Gene mi şanslıyız?
Abi.
Ne oldu?
Abi rüzgar şu an sıfır. Baksana daha sıfır bak.
Çok güzel yani.
Haklısın, karşından esmesi lazım.
Aynen.
Al hırpal.
Normalde karşıdan yıkardı bizi.
Seni yarasalıklar da.
İkiye bölerdi. Öyle şeyler söylemeyin lütfen.
Yardımcı doçent doktor ha.
<laughs>
Yardımcı.
Değmesin kardeşim. Kusura bakmayın.
Sorun değil abi.
Neymişsin ya bu ya.
Değmesin ya. Sağ mı sol mu direkt mi?
Ayıp değil abi.
Direkt. Ben eve bıraktım hadi.
Okey. Okey babili.
Evden eve servis diyor.
Sahilin sonuna kadar gidiyoruz. Şurada bir ön lastik kazıtayım. Bu ne? Köpeği poşet zannettim lan.
Arkamı çevirdim.
Köpeği poşet zannettim.
He. Kara poşet.
<laughs> Şaşırdım. Köpekmiş o.
Ya memleket güzel işte, böyle olacak bu ya.
Aynen.
Nefes aldın çıkacaksın denizin kenarında 2 lira içeceksin.
Sıkıldın mı gelip şurada iki yatacağım, beleneceğim.
Abi ya ne oluyor bu arada bir damarımda, kanımda hareket var.
Moyuzan.
Mojna ya. Mojna sıpası var.
Halbuki uzun zaman oldu.